Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Rules of Survival bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra normal bir maç atacağım arkadaşlar. Yeni çıkan Death Race modu, hızlı oyun modu derken bayağıdır normal bir maça girmiyordum ve şu an 120 kişiyle maçımız başlamış durumda. Ve tabii ki Rules of Survival'daki en sevdiğim bölgelerden biri olan Echo Valley'e iniş yaptım. Hadi bakalım. Bu ne? M4A1 mi? Aynen. Evet, güzel indik. Erken indik. Gelenler var. En uçtaki hangara biri girdi. Tamam, gereksiz deneme. Boşuna mermimizi harcamayalım. Ver abicim, çabuk ver. Genel olarak sakin ama 1-2 kişi var. Dur bakalım. Oo. Şimdi seviye 2 kask güzel oldu. Bir dakika, şu P90'ı alalım. Evet. P90 Rules of Survival'da neredeyse hiç kullanmadığım bir silah ama hani yakın mesafede bayağı etkili. CSGO'dan falan da biliyoruz zaten. Özellikle yakın mesafede çılgınlar gibi sprey atmalık bir silah. Evet, etrafta çatışmalar başladı. Şöyle hemen hızlıca lootlayalım. Ondan sonra bir mevzuya giriş yapalım. Aha! Rules of Survival'da Iron Sight'la ateş etmeye hiç alışık değilim ya. Hani direkt crosshair'ı koymak çok daha kolay oluyor. Çok uzak ya. Hani rakibinizin koşu yoluna ateş etmeniz gerekmediği için direkt crosshair'ı üzerine koyarak vurmak çok daha rahat oluyor. Şimdi bu ne? Off 2x. Bu çok iyi oldu. Ne yaptınız? O susturucu. Bir keskin nişancı tüfeği bulursam 10 numara olacak. Ses alıyorum. Hop! <laughs> Aldım. Abi çok ince duydum adamı son anda ha. Ama bir susturucu daha.
Bir saniye, bir fazlalıklar var. Şöyle kullanmayacağım şeyleri... Oha! Red Zone düştü. AN94'e geçelim. İyidir. Evet, şimdilik AN94 M4A1 ikilisiyle de... Oo. Adam yalnız yere yatınca görüşü tamamen kaybettim. Hayal meyal sıktım. Bak sen. Arkadaşlar. Hani böyle ortalık sakin gibiydi. Fareler bir bir ortaya çıkmaya başladı. Oo, Bitter Lake hareketli. Echo Valley'den Bitter Lake'e geçiş son derece tehlikeli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arada bayağı büyük boş bir alan var ve genelde Bitter Lake'e atlayan oyuncular loot yaptıktan hemen sonra Echo Valley tarafını kesiyorlar. Aha! Oo, son mermi HS gitti. De bu silah neden ses çıkartıyor? Lan susturucu taktık. Yine bangır bangır ses yapıyor. Evet, yine bir ses bug'ı oldu arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Ya şu oyunun seslerini bir türlü düzeltemediler ya. İnanılmaz. Gerçi bu bug sanırım sadece bende yaşanıyor. Hani diğer oyuncular yine sesimi duyamıyor herhalde. Ya ne oluyor ya? Şurada bir gıpraşma var ama. Aha. Oo. Hoppa. O da HS gitti. Ulan adamlara HS manyağı yaptık ya. Evet. Bir kavgayı daha ayırdık arkadaşlar. Böylelikle. Şimdi şuraya bakalım. Tutamaç. Tamam. Burada ne var? Bir şey yok. Burada ne var? Çöp. İşte bak tam şu geçiş bayağı riskli. Şu evlerden birinde adam varsa direkt işimi bitirir ha. Çok açıktayım. Tabi biraz da şans faktörü var arkadaşlar. Neyse ki kimse yokmuş.
Dur, şuralara da bakalım ya gelmişken. Oo, seviye 3 kask 10 numara oldu. Bu ne? 8x. Evet arkadaşlar. Susturucu ve 8x takılı bir SVD. 10 numara oldu ha. Güzel. Lan cam yokmuş. Ben de camı kırmaya çalışıyorum. Diyorum bu ne temiz bir cam. Evet, etrafta herhangi bir hareket yok. Ama gördüğünüz gibi cesetler var. Belli ki bazı yaşanmışlıklar var yani burada. Aha! Hop! İşte hiçbir zaman sabit durmamak gerekiyor. Büyük hata. Aha! Gel lan buraya. Gerçi köfteci arabasına da arkadan ateş ettiğin zaman hiçbir işe yaramıyor. Durdu. Abi tam var ya. Arabanın arkasında birini ateş ediyor. Dur geldim. Dur geldim, öyle kal, gitme bir yere. Hop, son anda zıpladı ama yetmedi. Lan burada neler olmuş böyle? Bak orada birini darlıyordu ha. Airdrop. Yanan bir köfteci arabası. Büyük ihtimal suda yüzen bir botu ya da airdrop'a giden birini indirdi. Lan tekneyi nereye çıkarttınız öyle? Airdrop'a gitmeyeceğim arkadaşlar. Çok tehlikeli. Çok açıkta. Yani şu an bulunduğum yer bile bayağı tehlikeli. Hemen şu loot'a bakıp gidelim. Tamam, pek de bir şey yok. Aslında aklım da airdrop'ta kalmadı değil hani ha. Neyse, gerek yok arkadaşlar. Susturuculu 8x'li SVD var. Yeter. Lan burada ne olmuş böyle? Ne yaşadınız burada böyle ya? Vay arkadaş.
Neyse şu köprüden kazasız belasız geçtik. Şöyle yüksek bir noktaya çıkıp aynen burası iyi. Şöyle şuradan bir etrafı keselim. Aha. Vallahi geliyor. Ah be, bir denk getiremedim ha. İndi, eve girdi. Bir saniye. Şunu bir bombalayalım. Lan başkası aldı. Oha. Hemen şu eve girip bir canımı doldurmam lazım. Lan kilimi çaldılar ya. İnanılmaz. O ne lan? Adam Batman gibi olaya giriş yaptı ha. Şu tepede biri var. Motor durdu. Hop, nereye gidiyorsun birader? Öyle elini kolunu sallayarak durup sonra çekip gidebileceğini mi sandın? Şu tepede biri var ama hiçbir fikrim yok. Gidelim. Şöyle güvenli bir yere gidelim. Son 6 kişi kaldık. Oyunun en heyecanlı yerleri geldi. Şuradaki lootlara da bakalım ya. Belki işimize yarayan bir şeyler vardır. 4x. Oo. Lan gördüm. Hoppa. Of arkadaşlar. Backstep yiyorduk vallahi son anda ha. Loot'ta 4x vardı yalnız, onu almam lazım. Vallahi bayağı açıkta yakalandım ama neyse ki güzel cevap verdik. Şu 4x'i alalım. Bombaları da alalım. Tamam, başka bir şeye gerek yok.
Evet, kaldı son 3 kişi. Hadi bakalım. Oo, buraya airdrop düşmüş. Oha, ne oluyor lan burada? Lan. Yalnız şu airdrop'un yanındaki kulübe var ya. Çok tehlikeli. Acayip şüphelendim oradan. Gördüm. Ne oldu? Bir HS7 ya, hemen kafasını içeri sokuyor. Bir dakika. Orada arada kalabilirdim abi. Şöyle daha iyi bir pozisyona geçelim. Hop, aldım. Evet, kaldı son 2 kişi. Şimdi böyle durumlarda kalan son 2 kişinin birbirini fark etmesini beklemek en mantıklı hareket arkadaşlar. Yani ortalıkta çok fazla dolaşmamak lazım. Mümkün olduğu kadar güvenli alana girip gizlilik içerisinde ilerlemek gerekiyor. Hani son iki kişi birbirini fark ettiği zaman zaten ikisinin de yerini öğrenmiş oluyoruz. Hani biri diğerini indirirse zaten hani son kalan kişinin yerini öğrenmiş oluyoruz. Yani her türlü çok daha avantajlı oluyor. O yüzden böyle durumlarda öyle fazla açıkta dolaşmamak lazım. Yani zaten genel olarak çok açıkta dolaşmak iyi değil ama ya şu airdrop'a bakmak istiyorum aslında ha. Abi şu kulübede var ya, büyük ihtimal biri var. Ya şu durumda airdrop'a bakmak saçmalık. Yani loot yapmanın her çeşidi çok saçmalık ama dayanamıyorum. Temiz. Dur lan. Oo. Baret. Evet arkadaşlar, lootumuz şu an şiir gibi oldu. Biraz geç oldu ama. Oha, susturucu da buldum. Vay be. Loot'a bak. Tamam, güvenli alandayız. Şöyle bir yerim güzel ha.
Airdrop'un da şu şekilde düşmesi. Evet, onlar da birbirini fark etmedi henüz. Bakalım ne olacak. Lan neredesin? Oo. Evet, airdrop hayatımı kurtardı arkadaşlar. Şurada hemen bir canı fullleyelim. Lan şu kadarcık şeye medkit bastım ama. Oyunun artık sonuna geldik. Önemli değil. Aha. Evet, 1 vs 1. Son adam da şurada bir yerde ama. Neredesin? Duydum. Geliyor. Hoppa! Sürpriz! <laughs> Buradayım. Evet arkadaşlar. Adamı duydum. Adamı duydum. Yani bayağı ses verdi yani ve temiz bir şekilde birinciliği aldık arkadaşlar. 12 kill'le birinci olmayı başardım. Bence keyifli bir maçtı arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bir Rules of Survival bölümünün daha bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Vay be.